Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'ta yeşil taş hilesini göstereceğim. Fazla da hile sayılmaz ama kendi emeklerini alıyorsun ama ücretsiz yani. Başlayalım. Buraya Ring Google Play Store'e Win yazıyoruz. Ringwin. Ondan sonra şu uygulamamızı indiriyoruz. Şu uygulamamızı. Ondan sonra bu uygulamamızı açıyoruz. 155.000 coins oldu mu Google Play Store'den 10 dolar veriyor. Yani 25 Türk lirası gibi bir şey oluyor yani. Ona da 500 taş alabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Burada oyunlarımız var. Gördüğünüz gibi. Kazı kazan veya değişik şeyler işte. Böyle kazıyoruz. Puan kazanıyoruz. Evet, 30 kazandım herhalde. Evet, 30 kazandım. Böyle devam ediyorsunuz. Biri sizi aradı mı da yine para geliyor. Olamaz. Neyse. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra video çekiyorsunuz. Diye çok güzel şeyler var. Biri sizi aradı mı points kazanıyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Beni bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşunu, beğenmediyseniz beğenmeme tuşunu. Abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle Clash of Clans veya değişik oyunlardan, istediğiniz oyunlardan hile veya başka bir şeyleri öğrenmek istiyorsanız aşağı yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.